Einstein'ın bile tüylerini diken diken eden bir olay var. Kuantum dolanıklık. Einstein buna spooky action at a distance, yani uzaktan ürkütücü etki diyordu. Çünkü bu olay fizik kurallarını resmen çiğniyor gibi görünüyordu. Kuantum dolanıklık, iki parçacığın birbirine görünmez bir bağla bağlanmasıdır. Ne kadar uzağa giderlerse gitsinler, birine dokunduğunuz anda diğerinin durumu anında değişir. Işık yılı uzakta olsa bile. Bu, evrendeki en hızlı şey olan ışık hızını bile hiçe sayıyor gibi gözüküyor. İşte bu yüzden Einstein böyle bir şey olamaz diyordu. Ancak oldu. Deneyler tekrarlandı, doğrulandı ve bugün biliyoruz ki dolanıklık gerçek. Peki bu ne anlama geliyor? Gelecekte kuantum interneti, kırılmaz şifreleme, hatta anlık galaksi ötesi iletişim bile mümkün olabilir. Evrende gerçekten gizli bir bağlantı ağı mı var? Sizce dolanıklık fizik kurallarını mı açıklıyor, yoksa bizim anlamadığımız yeni bir düzen mi işliyor? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum.